Bir şey söylemek istiyorum. Sö- söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Aa, bir kamera söylemek istiyorum.
Bir kamera, kamera nerede? Söyle kamera.
Bir kamera versene.
Ye, dokuz.
Bu kamera.
Bir kamera versene ne ya?
Bu sen abi. O zaman bütün Türk millet teşekkürle söylemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü şey normalde o kadar bozuk Türkçe bayağı çok iyi olmuyor.
Evet, katlediyorsun dilimizi.
Zaten kimse beni anlamıyor. Öyle bir sorun var. <laughs> Ama ben sizi çok seviyorum ve arkadaşları bak.
Tekrar göster. Bu gece, bu gece sosyal medyadaki hashtagimiz abicim.
Abiciğim.
Ona göre.
Abiciğim. Abi.
Okey.
Abiciğim hadi. Hadi gidelim.
Hadi yardırın de bakayım.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi yardırın de.